Teşkilat, Gölge Savaş ve Sadakatin Bedeli Teşkilat dizisinin yeni bölümünde bizi hangi ölümcül gelişmeler bekliyor? Öncelikle, teşkilatın asla bitmemesini isteyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Geçtiğimiz bölümde heyecan bir kez daha zirve yaptı. Teşkilat ile düşmanları arasındaki acımasız, amansız savaş hız kesmeden devam ediyor. Altay ve Hilal arasındaki yoğun sürtüşme, yüz elli üçüncü bölümde ekibin sadakat testini mutlak sınırına itecek. Bölümde, Altay'ın Hilal'i vurma konusundaki sancılı kararı, operasyonel bir zorunluluk, aşk-kanfret ilişkilerini kırılma noktasının ötesine taşıdı. Altay'ın fragmandaki iç monologu, o kurşun vicdanımı deldi, suçluluk yükünün ezici ağırlığını mükemmel bir şekilde vurguluyor. Tahminimiz, bölümün açılışında Altay'ın Hilal'in hayatta olduğunu öğrenmesi ve hemen peşine düşmesi yönünde. Bu, terk edilmiş bir depoda ham, duygusal bir yüzleşmeye yol açacaktır. Hilal'in yıkıcı repliği, "Beni vurdun, ama asıl zincirler senin üzerinde," Altay'ı teşkilatla olan temel bağlarını sorgulamaya zorlayacaktır. Bu sahnede, Altay'ın Hilal'i kurtarmak için ekibin görevini riske atması yüksek olasılıktır. Gizlice bir güvenli eve sızıp Hilal'i kaçırabilir. Ancak, şok edici bir sürpriz için, Hilal'in vurulmasının sahnelenmiş bir olay olduğu ortaya çıkabilir. Bu, Rutkay'ın, ana düşman, ekibe sızmak için hazırladığı ayrıntılı planın kritik bir parçasıdır. Cesur bir öngörü olarak, bölüm ortasında Altay, Dizdar'ın üssüne tam ölçekli bir baskın düzenlemek için Hilal ile güçlerini birleştirecektir. Bu, patlamalar, yakın dövüş ve acımasız verimlilikle dolu, dizinin en uzun aksiyon sekanslarından biri olacaktır. Bu hamle, ekibin ona olan güvenini sarsarken, Altay'ın kişisel azabını derinleştirecektir. Bölüm, Altay'ın ağır yaralanmasıyla sona erecek ve izleyiciyi Hilal'in gerçek niyetlerini sorgulamaya zorlayan yıkıcı bir cliffhanger yaratacaktır. Bu dinamik, teşkilatın sadakat ve ihanet temalarını pekiştiriyor. Bir ajanın kalbi ile görevi arasındaki çatışma, izleyiciyi yüksek gerilim ve derin empati arasında askıda bırakacak ve bu bölümü, özellikle Altay Hilal hayranları için ikonik bir dönüm noktası haline getirecektir. Sadi'nin yüz elli üçüncü bölümdeki hikayesi, ekibin duygusal ve operasyonel omurgasını yeniden inşa etmeye hazırlanıyor. Çağlar Ertuğrul'un canlandırdığı Sadi, yüz elli ikinci bölümde sevdiği kadını görev uğruna riske attığı gerçeğinin yüküyle bir liderlik kriziyle karşı karşıya kalmıştı.
Fragmandaki, "Bu savaşta kaybedeceklerim var," itirafı, kişisel fedakarlıklarının ezici gerçekliğini vurguluyor. Tahminimiz, Sadi'nin bölümün ilk çeyreğinde Hakkı Baş'tan, ekibi yeniden toplamak için çaresiz bir girişim olarak, yüksek riskli bir görev emri alacağı yönünde. Bu operasyon, uluslararası bir terör zirvesini hedef alacak, belki de İstanbul'da yüksek riskli bir liman baskını olacaktır. Sadi'nin sevdiği kişiyi koruma içgüdüsü, onu aşırı temkinli bir stratejiye itecektir. Ancak, Rabia Soytürk'ün oynadığı Eylül'ün aniden sahaya girmesi, planda önemli bir değişikliğe neden olacaktır. Dramatik bir tahmin olarak, Sadi bir rehine krizi tuzağına düşecektir. Bu, sevdiği kadının onu kurtarmak için bizzat sahaya girmesiyle dramatik bir doruk noktasına ulaşacaktır. Sahne, Sadi'nin, "Seninle her zaferi paylaşırım," diye ilan ettiği ve diziye çok ihtiyaç duyulan romantik bir nefes katan bir monologla taçlanacaktır. Ancak, bu zafer kısa sürecektir. Bölüm, Sadi'nin bir patlamada yaralanmasıyla sona erecek ve ekibi kaosa sürükleyecektir. Sadi'nin yayı, teşkilatın vatan için fedakarlık temasını güçlendiriyor. Bir liderin kişisel bağları ile mesleki görevi arasındaki denge arayışı, izleyiciyi derin bir duygusal yolculuğa çıkaracaktır. Teşkilatın kurumsal gücünü temsil eden Hakkı Baş, yüz elli üçüncü bölümde derin kişisel bir aile dramıyla sarsılacaktır. Mesut Akusta'nın muhteşem performansı, Hakkı'yı hem çelik gibi bir komutan hem de savunmasız bir baba yapıyor. yüz elli ikinci bölümde Korkut'un Dizdar'ın tuzağına düşmesi bu ikilemi derinleştirmişti. Fragmandaki, "Aile dağılırsa, teşkilat da dağılır," repliği, Hakkı'nın en derin korkularını yansıtıyor. Tahminimiz, bölüm ortasında Hakkı'nın Korkut'u kurtarmak için Dizdar'la çaresiz bir pazarlığa gireceği yönünde. Burada, Korkut'un geçmişte teşkilata ihanet ettiği, belki de önemli bir casusluk skandalını ortaya çıkaran flashbackler kullanılacaktır. Bu noktada Eylül'ün katkısı kritik olacaktır. Hakkı'nın eski ajanı olan Eylül, Dizdar'ın finansal ağını felç eden yıkıcı bir siber saldırı düzenleyecektir. Beklenmedik bir sürpriz için, Korkut'un tuzağın içinden gönderdiği şifreli bir mesaj, düşman içeride, teşkilat içinde acımasız bir köstebek avını tetikleyecektir. Belki Buğra'nın siber uzman sistemlerinde bir veri hatası bulunacaktır. Stratejik bir öngörü olarak, Hakkı, amansız bir karşı saldırı planlamak için Sadi ve Altay'ı birleştirecektir. Bu, bir fabrika baskınıyla sonuçlanacak, patlamalar ve yüksek oktanlı drone çekimleriyle görsel bir şölen sunacaktır. Hakkı'nın hikayesi, dizinin vatanseverlik ve aile temalarını ustaca harmanlıyor. Bir babanın oğlunu kurtarma mücadelesi, izleyiciyi derinden motive eden evrensel bir dönüşüm vaat ediyor. Korkut'un hikayesi, yüz elli üçüncü Bölümde güçlü bir gerilim unsuru olarak öne çıkacaktır. yüz elli ikinci bölümde Dizdar tarafından yakalanması, kişisel aile bağlarını operasyonel bir krize bağlamıştı. Fragmandaki zincirlenmiş görüntüleri, yoğun işkence sahnelerine işaret ediyor. Tahminimiz, Korkut'un Dizdar'ın sorgusu sırasında teşkilatın sırlarını korumak için bir kaçış planı tasarlayacağı yönünde. Bu, Altay'ın gizli yardımıyla tehlikeli bir tünel kaçışına dönüşecektir. Dizdar'ın daha büyük, kapsayıcı planı burada ortaya çıkacaktır. Biyolojik bir tehdit, belki ölümcül bir virüs, organize etmek için Rutkay ile ittifakı. Bölümün dramatik doruk noktası için tahminimiz, Korkut'un yaralı bir şekilde teşkilata geri dönmesi olacaktır. Bu, Hakkı'nın ciddi yeminiyle güçlü bir cliffhanger yaratacaktır. Oğlumu aldınız, şimdi sıra bende. Bu yay, dizinin casusluk yönünü güçlendiriyor. İhanet ve kurtuluş döngüsü, teşkilatın iç dinamiklerini şiddetle test edecektir. Eylül'ün esrarengiz rolü, yüz elli üçüncü bölümde ekibi güçlendirecektir. Tahminimiz, Eylül'ün Hilal'i takip etmek için bir solo operasyon başlatacağı yönünde. Bu, Altay'la bir çatışmaya, belki de yüksek etkili bir ellele mücadele sahnesine yol açacaktır. Buğra'nın siber manevraları, Dizdar'ın ağını haklerken kilit bir rol oynayacak, belki yıkıcı bir ağ tabanlı tuzak kuracaktır. Cevher'in üst düzey başkanlık emri, M I T ve diğer yabancı ajansları devreye sokarak uluslararası bir ittifakı aktive edecektir. Fragmandaki yurt dışı sahneleri, hikayenin küresel bir komploya tırmanacağını gösteriyor. Duygusal bir tahmin olarak, bir flashback sekansı, teşkilatın kökenlerini araştırarak tematik derinlik katacaktır. Buğra'nın kaybettiği ailesi, Korkut'un hikayesiyle bağlantılı olacaktır. Bölüm, teşkilatın vatanseverlik, sadakat ve toparlanma temalarını pekiştirecektir. Aksiyon, baskınlar, haklar, kovalamacalar, tempoyu yükseltirken, duygusal monologlar dengeli bir ritim sağlayacaktır. Fragmandaki yaralar metaforu, ekibin zorlu zaferlerini simgeliyor. Sezonun bu aşaması, izleyiciyi tamamen bağlı tutacak bir ivme yarattığı için reytinglerin artması kuvvetle muhtemeldir. Tahminlerim, bölümün Korkut'un muzaffer geri dönüşü, Hilal'in gerçek ittifakının şok edici bir şekilde ifşa olması ve Sadi'nin yaralı ama azimli bir şekilde ekibi toparlama yeminiyle sona ereceği yönünde. Teşkilat hyakugojuusan bölümle aksiyon ve dramın kralı olarak tahtını koruyacaktır. İzlerken nabzınızı kontrol edin, çünkü kalbiniz hızlanacak. Teşkilat analiz videomuz burada sona eriyor. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.